Hop, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, en son miner için grafik kartı bir de miner almıştık. Bak paramız katlanıyor bu arada. Fark ederseniz. Yani polise yakalansak diyecek ki iki bin dolarlık, yakalanmadık, sıkıntı yok. Ha, bunun artık durmaması lazım. Bu hep çalışacak. Spin. Dur, dükkanı da açalım. Hop. Öyle ya. Çalış. Çalışıyor. Çalış. Tamam. O da iyi. Öncelikle bir dakika. Tamam. Sen devam et. Aa, baksana burada sprey olduğu için gözükmüyor alt taraf.
Hello.
Süper. Aa, bu ayrıntıyı kaçırmıştım. Bayağı iyiymiş. Bak bundan sonraki benim işim sprey yapmak. Bu kadar yani. Spreyle bu istekleri kabul etmek. Miner işini de bir tık büyüttük mü? Çok iyi olacak. Birazdan mutfağı açalım. Ya abla niye öyle şeyler izliyorsunuz ya?
Gittikçe düşüyoruz lan. <laughs> Bakalım. Miner işini yükselteceğiz.
Oh.
Ondan sonra zaten smile falan geliyor. Fullledikten sonra fiziksele gelip aniden fullleyeceğim buraları. Fiziksel çok gerekmiyor. Sadece bu ne işi fizikselle. Polis aramıyor ya seni. O iyi oluyor mesela. Al onu. Tamam, güzel. Teşekkürler. Ne demek ne demek. Görüşmek üzere. Tip box.
Hmm?
Bir manyaklık yapacağım. Durdur bunu. Böyle deneyelim. Bir virüs işine bakayım. Miner sıkıntı yok. Teşekkürler. Ama biraz daha canlandırmamız lazım ya. Çalış lan. Güzel P C'ye geçin. Güzel P C'ye geçin. Ya kötü P C'ye geçiyorlar. Ondan sonra da kötü yorum bırakıyorlar. Gel de delirme ya. Uzatalım. Açalım. Hop. Abla sen kalırsın iki yüz saat boyunca. Aa, R D R oynuyor. Abla işini biliyor.
Paramız katlanmadı değil mi? O zaman bunu bir durdur.
Hmm.
Onunla devam edelim.
Hmm?
Ben bir ikinci elciye gidip geleyim mi ya? Bakayım P C falan var mı onunla? Varsa döktürelim. Nasıl bir P C? Cat Computer. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bekle. Kripto. beş bin. Zamazora gir. Şimdi yedi yüz elli buradan. bin altı yüz buradan. En iyisini istiyorum. bin yüz buradan. Monitör. bin beş yüz buradan. Tabii açarım ya. Ne demek?
Hmm?
Mouse. En güzeli. Toplamda acaba kaç etti? Desk. En güzeli. O. Toplam kaç ediyor? yedi bin altı yüz. Tamam, az kaldı. <laughs> Bir şeye devam edelim o zaman. Bu kapa. Kripto. Buradan şu an kaç gelir? beş bin altı yüz.
Uh-huh.
Devam edelim seninle. Geldim ablacığım.
Becerimiz yüz otuz sekiz. yüz kırk istiyor. altı al. Bu saat kaç? yirmi bir. Ne oldu, şaşırdım değil mi öyle mekana? Tabii şaşırırsın. Bak bu oturdu oturdu ha, güzel. İyi para alırız bundan. Açayım. Kaç iki saat iyi. Nazar değdirdik diyeceğim de dört yüz verdi adam. Daha güzeli geliyor, daha güzeli. Bekleteceğim abi. E, makine niye çalışmıyor? Çalış lan. Bunda kaç para var? iki dolar. Yeter. Kaç verdi? seksen dört. Oğlum kapatıyoruz ki. Çıkın ulan, kapatıyorum dükkanı. Bekle. yedi bin oldu. Burada bir şey yok. Kriptoya gir. yedi bin oldu mu? Aynen. Hocam yeter, kapadık ya. Ben ne yapacaktım? Heh, zam hazır. yedi bin altı yüz. Lan yetmiş bir ha. Ya. Gir zamazara.
Bunu da yapamayız. E hadi uyuyalım o zaman. Bu da boşaldı. Devam. Güzel ama ya, sarıyor baya. Yani kasılmak çok da kolay değil tabi. Şeydeki gibi çabuk kasılamıyorsun. İnternet Cafe Simulator birdeki gibi. Ama bir süre sonra tabii ki şey olmuyor. İşleyiş o kadar zor olmuyor. İşte biz o zamanlara böyle üç dört günümüz var. üç dört gün sonra biz de böyle oturup sadece paramızı sayacağız, o kadar. Uf. Şimdi burayı açmadan önce kasayı al. Hepsi son model ha. Hop. Devam. Al kasaya. Güzel güzel, bayağı iyi kastık. Açalım o zaman dükkanı. Klavyemizi de. Ama efsane oldu ha. Baksana üf. Monitörü biraz. Aynen.
Şimdi miner'dan ne kadar paramız var? Onu bir önce çekeyim. Bunları yatırayım. Lan o değil o değil. Giriyor. Bunları bir yatır. Hoş geldiniz. Hem hangilerine oturdular? Fakirler ya. Lan ruhu fakir. Başka. Scanner. Çalışmalar. Çalışıyor çalışıyor. Maskot da çalışıyor. Güzel. Şimdi bak mutfağı açacağım. Tuvaleti, tuvaleti açacağım ondan sonra. Az sonrası gelir zaten. Duvarlar. Dur şimdi diye. Buradaki parayı tekrar alalım.
Wow.
Alo. Sprey al buradan. Kadın maskeyle dolaşıyor. Bravo. Oo baksana ne güzel gözüküyor buradan. Şunun kalitesine bak, şunun kalitesine bak. Bayağı iyi. Ya bunu bu, şu anlık oynamayacağım ya. Batırıyor bu bizi. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Abla bir kaçsana seni dövsün. Bak izle. Uçan tekmeli boks atacak.
Wow.
Hop. altı yüz otuz aldık. Temiz para.
Tabi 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 üç saat. Güzel. Gir Zamazor'a. Klima
Um. Oh, huh?
lazım.
Mama.
Teşekkürler.
Oh, huh?
Aa, tekrar gitti. <laughs> Tekrar gidip oturdu. Güzel. Adamın arkadaşlar büyük ihtimal ekti telefonda ona. Tam ödeyecekken tekrar oturdu. Aha be abi. Güzel güzel. Artık kazanmaya başladık en azından. Hem ne izliyorsun? O ne? Steam'de almadığımız oyun kaldı mı? Uzatalım.
I don't wanna.
Hadi be. Hop. Bir tane de buraya. Bu niye gitmiyor ya?
Uh-huh. Oh,
Teşekkürler. Güzel güzel. İyi çalışıyoruz. Aa, bu bizim rakip internet kafeci değil miydi ya? Oydu sanki. Şimdi gelen her parayla. Dur bunun parasını da alalım.
Mama.
Oo, altı yüz verdi. My Cafe. Lan ne oluyor? Yükselt. Sonra çalışanlar. Güzel. Hoş geldin.
Oh.
Geliyorum, geliyorum. Bırakın da bunları taşıyayım ya. O duvar düz değil ha. Teşekkürler. Bunları da buraya dizelim. Eyvallah. Şunu da alalım. Ablacığım kaçmayı deneme bak. Burada al ulan onu. Böyle açık hepsi ya. Lan bu niye duruyor? Geldim. Kaç paramız oldu? Ben kaçırdım onu. Fena değil. Aa çok kötü kokuyor. Ayak altında durmasın. Teşekkürler. O yedi yüz verdi. Güzel. Tipimizi de hatta. Hoş.
Burada ne var? Miner'ı bas direktmen. Aynen. Smile. Bunu da birazdan basalım. Saat kaç? Saat bir. Kapatıyoruz. Miau.
Oh, I don't know.
Eyvallah. Tamam. Yani şu anlık yapabileceğimiz bir şey var. Var var dur. Kasma ya. Bir tane daha alalım. Param kalmasa gelip o spreyleri alacağım oradan. Aha polis. Çok korkuyorum şu an polis. Tamam. Güzel. Bir oyunumuzu kaydedelim. Hop. Save'imizi alalım. Save'imizi aldık.